Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hiç lafı uzatmadan film yorumu yapmalıyım. Son zamanlarda çıkan ve bayağı bahsedilen bir film hakkında yorum yapmalıyım sizlere. Malcolm ve Marie. Gelin yorumuma geçeyim. Daha Şubat ayında çıkan bu filmimiz pek çok kişi tarafından sıkıcı bulunmuş. Yani benim tarafımdan da sıkıcı bulundu. İlk bunun haberini vereyim. Konusunu söyleyeyim. Konusu bir yönetmen olan Malcolm ile sevgilisi Marie'nin Malcolm'un yeni filminin galasından döndükten sonra evlerinde filmle ilgili ilk eleştirileri beklerken gelgitli ilişkilerini masaya yatırmalarını konu ediyor. Yani dostlarım, ilişki üzerine bir film. Ben ise sırf Zendaya için izledim. Hatta şunu diyebilirim ki bir an Euphoria izliyorum sandım. Çünkü Rue karakteri vardı sanki karşımda. Sonrasında yaşadıkları anlatılmış gibi. Çünkü bu filmde de Marie öncesinde uyuşturucu bağımlısıymış ve sonrasında yaşadıklarını anlatıyor. Sizce de çok benzer değil mi? Hareketleri ve mimikleri de Rue gibiydi. O yüzden çok hoşuma gitti. Evet, film sadece bir mekanda ve iki oyuncuyla çekilmiş. Bu aslında film sektörü için çok risk alınmış bir şey. Ayrıca sadece siyah beyaz efekt olması da bir cesaret. Oyunculuklar muhteşemdi. Verdikleri duygu netti. Duyguları aktarabilmişlerdi. Günümüzdeki ilişkiler anlatılmış ve değerlendirilmiş. Yani filmi izleyenlerin genel olarak değerlendirmesi sıkıcı. Bana göre de öyleydi. Çünkü sadece bir gecede olanlar anlatılmış. Herkesin izleyebileceği bir türden film değildi. Ama yine de dostlarım, ben çok beğenmedim demedim. Yani beğendim. Orta dereceydi. Oyunculuklar çok iyi olduğu için haksızlık etmek istemiyorum. Çünkü ortada emek var. Daha önce böyle bir tarz, tarz film izlemediğim için bana da ayrı bir bakış açısı kattığını düşünüyorum. Film kültürüm de gelişmiş olabilir. Merak edenlere şimdiden iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Güzel filmlerle kalın.